Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir onedio testi çözeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Tarzına göre ruhunun kaç yaşında olduğunu tahmin ediyoruz. Bu testi çözeceğiz arkadaşlar. Kıyafet tercihlerine göre ruhunun kaç yaşında olduğunu öğrenmek ister misiniz? Evet veya hayır. Evet. Ne? Cevabın evet ise testi çöz ve sonuca ulaş. Ben hayır diyorum. Çözmeyeceğim. Tabii ki de şaka yaptım. Bugün bu testi çözeceğiz arkadaşlar. Evet, ilk olarak her gardırobun demirbaşlarından sayılan kot pantolonlardan favori rengini söyle bize. Evet, benim favori rengim siyah tabii ki de. Siyah pantolonlar çok hoşuma gidiyor. Peki eskitme detaylı kot pantolon giyer misin? Hayır, giymem. Bu şekilde kot pantolon giymem. Yani yırtık kot pantolon ben sevmiyorum arkadaşlar, öyle diyeyim sizlere. Şimdi bunlardan hangisi daha şık, hangisinin daha şık giyindiğini söyle bakalım. Hangisi daha şık giyinmiş? Daha şık. Bu biraz şeye kaçıyor. Söylemek istemiyorum. Nasıl diyeyim yani şimdi, nasıl anlatayım? Yani şıka kaçmıyor ya. O şekilde diyeyim yani size. Bence aralarından bu benim seçtiğim şu beyaz gömlekli kadın daha şık giyinmiş. Evet, şimdi rüzgarlı bir ilkbahar günü evden çıkarken üzerine ne alırsın? Evden çıkarken böyle çıplak mı gezeyim anasını satayım? Ben parka alırım. Aynı bu şekilde bir mont giyerim arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşlarımla akşam bir planım var. Ne tarz bir ayakkabıyla kombinini tamamlarsın? Oğlum bu hep kız şeylerini gösteriyor lan. Ama hani bot veya bu, hangisiyle tamamlarsın diyor. Yani şimdi yerinden yerine değişir. Zaten şu babet topuklu ayakkabı şey, nasıl diyeyim, kadınların giydiği bir ayakkabı. Yerinden yerine değişir ama hani şu tarz şu kadının giydiği, yani seçtiğim ne yazıyor? Sneaker. O. O çikolata değil miydi lan? Tamam. Her neyse. Bu kadının giydiği ayakkabıyı giyerim ama nasıl diyeyim? Yani havaya göre değişir. Havaya göre ise atıyorum yağmurluysa bot giyerim. O değişir. Şimdi bir aksesuar seçmeni istiyoruz senden. Bir aksesuar. Oğlum bu kız testini yaptırıyor lan bize. Dur bakayım bir. Kız testini yaptırmıyor mu? Tarzına göre ruhunun kaç yaşında olduğunu tahmin ediyoruz diyor. Allah Allah. Niye böyle bir şey yaptı ki şimdi bu?
Seçelim, tamam, şapka seçelim ya. Tamam. Tamam, aksesuar olarak şapka seçtik. Stilin aynası olan çantalardan birini seçmeni istiyoruz senden. Seçelim, tamam, hadi seçelim. Kadınlara göre seçelim, yakışmış mı yakışmamış mı diye. Stiline göre bu buna gitmiş. Buna da gitmiş. Buna gitmemiş. Valla bence en çok şu sırtına alınan çanta bence daha güzel. Son olarak bir renk seç ve sonuca ulaş diyor. Renk seçelim. Ben siyah rengi, siyah ve beyaz rengi her zaman seviyorum. Ben siyah diyorum. Senin ruh yaşın 17. Vay be, yok anasını be. Yok artık ya. Benim ruh yaşım nasıl tahmin ediyor? Vallahi doğru tahmin etti. Tam 17 yaşındayım arkadaşlar. Diyor ki sen hayatı iniş ve çıkışlarıyla kucaklamışsın. Bu tarzında gelgitlere neden oluyor tabi. Bir gün ciddi giymeyi tercih ederken ertesi gün en eğlenceli kıyafetinde karşımıza çıkabilirsin. Sana da tarzına da ayak uydurmak biraz zor ama hayran kalmamak da elde değil tabii ki de. Evet, o giyiniş tarzına ben sahibim, evet. Şimdi sizlerle birlikte bir test daha çözelim arkadaşlar. O testi de hemen sizlerle birlikte şöyle seçelim. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hangi hayat, nereden onu? Hangi hayat şarkısı karakteri olduğunu söylüyoruz. Hayat şarkısı. Bu film herhalde, dizi. İzlemediğim için seçmiyorum. Karakterine göre duygusal mısın yoksa mantıklı mı? Evet arkadaşlar, karakterine göre duygusal mısın yoksa mantıklı mı? Bu testi çözeceğiz sizlerle birlikte. Yani ben karakterime göre duygusalım, onu da söyleyeyim. Bakalım doğru çıkacak mı? İnsan davranışları oldukça karmaşıktır. Aklı ve duyguları arasında tercih yapmaya zorlanır sürekli. Bakalım senin tercihlerinden duygusal mı yoksa mantıklı mı? İlk sorumuz geliyor. Eski arkadaşlarınla aran nasıl? Hala görüşüyor musun? Pek görüşmüyoruz. Pek görüşmüyoruz ya. Herkes kendi sıkıntısında kayboluyor sonuçta. Tabii ki bir takım kopmalar var ama görüşmeye çalışıyoruz yine de. Çok iyi, hala görüşüyoruz fırsat buldukça. Yani şimdi eski arkadaşlarımı nasıl diyeyim size? Görüşmüyoruz ama konuşuyoruz. Yani görüşmüyoruz ama konuşuyoruz yani. Çünkü herkesin o okul şeyi farklı olduğu için saatleri, giriş çıkışları, hafta sonunda çoğu zaman olmuyor yani. Ben bu yüzden buluşamıyorum ama tabii ki her zaman konuşuyoruz. Ne diyeyim? Ya ben buna çok iyi hala görüşürüz fırsat buldukça diyeyim. Bu niye böyle oldu ya?
Bunu dedik bakalım. Ne olacak? İkinci soru. Hayalindeki işi yapman için bir iş teklifi geldi. Fakat maaşı sadece 650 TL. İşi kabul eder miydin? Kesinlikle olmaz. O para benim arabamın mazotuna yetmez. En azından bir ay denerdim. Kabul ederdim. Paradan daha önemli şeyler var. Ben şimdi YouTube işini çok seviyorum arkadaşlar. YouTube işine de Tamer Yeşildağ ve Leaf Gaming, Doğukan Gülal'ı izleyerek başladım. Size öyle diyeyim. Yani YouTube işini çok seviyorum. İşte video editlemesi olsun, video çekmesi olsun, sizlerle konuşması olsun. Tabii ki de bunları çok seviyorum. Kabul ederdim. Paradan daha önemli şeyler var diyorum ben. Bu yüzden. Ya çünkü sevdiğim işi yapmak bence çok güzel, çok güzel olur. Çünkü paradan daha önemli şeyler var. Mesela ben çok büyük bir aboneye sahibim mesela. Nasıl diyeyim? 3 milyon, 4 milyon veya 100 bin, 200 bin abonem var. Herhangi bir yerde buluştuğumuzda arkadaşlar sizlerle fotoğraf çekilmek, muhabbet etmek, konuşmak çok güzel olur. Bu yüzden paradan daha önemli şeyler var diyorum ben. Üçüncü soru, mevcut ya da herhangi bir eski sevgilinle ya ben bunun neresine aşık olmuşum dediğin oldu mu hiç? Hayır, hiç olmadı. Peki birini kırmamak için yalan söyler misin? Oluyor. Kalp kırmak kolay değildir diyor. Çünkü ben birini kırmamak için yalan söylemem. Pardon, birini kırmamak için yalan söylerim arkadaşlar. Pardon, yanlış dedim. Ya gözüm bir şey gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya şu nedir ya? Porno sektöründe çalışsan <laughs> görevin ne olurdu diyor. Şurada şu soruyu seçerken gözüm oraya kaydı ya. Böyle bir soru olur mu ya? Tamam, hemen kaybederim onu. Allah Allah. Bir arkadaşın durup dururken ağlamaya başlasa ne yapardın? Önce nedenini öğrenip sonra sakinleştirmeye çalışırdım. Ona sarılıp ben de ağlardım. Sakinleştirmeye çalışırdım. Olmazsa kendi haline bırakırdım. Önce nedenini öğrenip sonra sakinleştirmeye çalışırdım. Yani nedenini öğrenip konusuna göre sakinleştirdim. Yani öyle diyeyim size. Okuduğum bölümle arandaki uyumlu bir görselle ifade edecek olsan hangisi olurdu diyor. Okuduğum bölümle arandaki uyumu bir görselle ifade edecek olsan hangisi olur? Bu kahve, bakayım, evet kahve. Evet, kahve olması lazım herhalde. Burada ne yapıyorlar bilmiyorum ama ben Victor Pereira'yı seçeyim ya. Yani bizim bölüme daha iyi. Ben yan gelip yatıyoruz yani. Bilgisayar bölümündeyim bu arada. Biz yan gelip yatıyoruz yani, öyle diyeyim. O yüzden Victor Pereira'yı seçiyorum. Peki empati yoksunluğu mu yoksa cehalet mi? Seni daha çok rahatsız eder.
İkisi de eşit derecede rahatsız eder diyeyim. O şekilde diyeyim ben sizlere. Diyelim ki bir ev alacaksın. Evin hangi özelliği senin için daha önemli? Dışarıdan görünüşün güzel olması, içinin temiz olması, şehre yakın olması. Ben içinin nasıl diyeyim? Ben içinin temiz olması diyeyim. Yani nedeni de şu arkadaşlar. Yani içi temiz olacak, ferah olacak ve nasıl diyeyim? Oda sayısı, yani oda sayısı büyük olacak. Benim için önemli olan o. Oda sayısının çok olması tabii ki de. Senden farklı siyasi görüşte arkadaşlarım var mı? Var tabii, olmaz mı diyorum. Hem de çok var. Çok farklı siyasi görüşte arkadaşlarım var. Hazırsan son sorumuz geliyor. Diyelim ki kuaföre gittin ve saçlarını kestirdin. Fakat saçlarının yeni hali pek içine sinmedi. Bunu kuaföre söyler misin? Söyleyemiyorum ben hiç. Söylesem ne olacak ki? Bir hafta asıl şeklini alacaklar. Ben kesinlikle söylerim arkadaşlar ama sonuç değişmeyecek. Uzadıktan sonra daha farklı bir şekilde mecburen kestireceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Saçımız kesildikten sonra. Harika bir dengedeymişiz arkadaşlar. Yani harika bir dengedesin dediği hem duygusal hem mantıklı düşünüyorum yani. İkisi de buymuş ama ben nasıl diyeyim, çok mantıklı. Yani aslında çoğu şey mantıklı düşünemem yani ama duygusal olduğumu biliyorum. Diyor ki dünyadaki az sayıda dengeli insandan birisisin sen. Hassassın fakat salt duygusal değilsin. Düşüncelisin fakat salt mantıklı değilsin. Saltın ne olduğunu bilmiyorum. Tuz olabilir mi? Evet. <laughs> Mantığın ve duygularını harika bir dengeye oturtmuşsun. Zaman zaman bu dengenin dışına çıksan da hayata ve ilişkilere dair kararlarını bu denge içerisinde veriyorsun. Bu da seni başarılı ve mutlu bir insan yapıyor. Yapıyormuş demek ki. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.